Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Elimde görmüş olduğunuz maske ile cildimizdeki tüm kırışıklıkları doldurmuş olacağız arkadaşlar. Cilt tarafından emilimi olan ve cildimizi besleyici etkilerde tamamıyla bizi gençleştirecek ve cildimize derinlemesine bakım yaparken aynı zamanda da nem bombası etkisinde. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: bir tatlı kaşığı maya kullanıyoruz. Yaş ya da kuru maya olması önemli değil. Ve şimdi içerisine bir yemek kaşığı süt ilave ediyoruz. Maya ile sütü güzel bir çözündürdükten sonra içerisine de bir tatlı kaşığı kakao ilave edeceğiz. Tüm malzemelerimiz bununla sınırlı olup yaşlanma karşıtı, cilt yenileyici, cildimizi besleyen, gençleştiren, ameliyatsız doğal botoks etkisinde porselen bebek gibi cildimizi yapacak. Pürüzsüz, kusursuz, İlk anda etkisini göreceğiniz harika etkileri olan çok güzel bir maske tarifi arkadaşlar. Bunu sizlere kesinlikle öneriyorum. Cildimizde uyguladığımızda siyah noktalar dahi varsa, gözenekler dahi varsa bütün bunları giderecek ve oluşumunu da önleyecek. Aynı zamanda bu maskeyi çatlayan maskede deniliyor arkadaşlar. Bu çatlayan maskeyle birlikte bütün o cildimizdeki kusurları yok etmiş olacağız. Şimdi bu üç malzemeyi güzel bir çözündürdükten sonra diğer kabımın içerisine gül suyu koydum ben. Yalnız gül suyu olmayan arkadaşlarım salatalığı rendeleyip suyunu çıkartıp onunla da ilk önce cildimizi güzel bir temizliyoruz. Temizleyip kurulanmış olan cildimize bu maskemizi tam 3 kat, 5'er dakika arayla 3 kat uyguluyoruz cildimize, dekolte bölgemize, boynumuza, şöyle yanaklarımızdan alnımıza doğru güzelce bir uyguluyoruz. 5 dakika bekleyip ikinci katı, 5 dakika bekleyip üçüncü katı uyguluyoruz. Ve sonrasında cildimizi tamamıyla ılık suyla güzelce bir yıkıyoruz. Daha sonrasında da doğal bir nemlendiriciyle cildimizi nemlendiriyoruz. Cildimizde toplamda 20 dakika kalması gerekiyor. Haftada bir gün akşamları bu maskeyi bu şekilde düzenli olarak uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada benim ikinci bir kanalım var. Türkan Suna Story. Bu kanalımda da tamamıyla zayıflama kürleri üzerine tarifler paylaşıyorum. Zayıflamak isteyen arkadaşlarım buradan da takipte olabilirler. Bir de Türkan Yellowstone olarak Instagram hesabımdan da takipte olabilirsiniz. Cildimize bu şekilde ellerimizi uygularsak etkilerini daha çok göreceğimiz güzel bir tarif oluyor. Lütfen tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşın, onlar da yararlanabilsinler. Her tarifimde söylediğim gibi bileğinizin iç kısmına sürüp 10-15 dakika bekletin. Eğer herhangi bir alerjik reaksiyon olmazsa kullanabilirsiniz. Malzemelerden herhangi birine hassasiyetiniz varsa lütfen yine bunu kullanmayınız. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.